Yepyeni bir MobileLegends videosundan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Sun Ke Parçala K oynayacağız. Biliyorsunuz Sun oynamayı seviyorum zaten. Güzel de şampiyon oynaması da zevkli. Bizim de böyle bir serimiz var biliyorsunuz, Sun Ke Parçala K diye. Bugün de dedim bir Sun Ke Parçala K yapalım bakalım neler yapacak. Karşımızda Rafaela, Mafaela, Cart, Curt, Van Vanlar, Manvanlar, üf neler neler.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaşımıza ulaşacak.
Şimdi
Hepsini ez ve geç.
çok tanki değiller aslında, ben şimdi var ya ayakkabı zırhı, şimdi karşımda şey var. Şimdi chat'i kapatalım şimdi, ne olur ne olmaz. Karşı ormancısı Saver. Bu aralar ormancı Saver çok karşıma geliyor. Hmm, burada biri var. Alice. Alice ne alaka? E, Nata da buradadır o zaman. Bunlar burada ikidir abi. Ben bunu... He, Nata middeymiş.
Başka yol yoksa kabul edeceksin.
O zaman şöyle bir ayak, neyse ayakkabıyı büyü mü çıksak ya? Yok, Alice'in kafa kafaya girmeye gerek yok ya. Ben o kadar şey yapmam, hiç zorlamam bile. Sıkıntı yok. Şöyle şöyle dövüşelim ağacım. Tamam mı? İki olayım. Neyse ayak, o zaman karşımda Alice var. Vexana var. Hmm, ayakkabı yine büyü. Büyü çıksak.
Her hatadan ders almak lazım.
Tamam, ben bunu keserim aslında da güzel, iyi hasar vurdum. Şimdi Natalya var ya, ondan korktuğum için fazla hani baskın giremiyorum.
İlk kan.
Güzel. Tamam, ben şimdi bunu alayım.
Kitabımda yenilmek yazmaz.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
<clears throat> Ayakkabıyı şimdi zırh yapacağım.
İkide iki.
Buna şöyle bir çılgınlık yapabiliriz.
Klonumu çalan ninja
Güzel, tamamdır. Bir el daha gelse ölecek de gelmez zaten daha.
Katledildi.
Güzel, bizimkiler bayağı kill aldı. Tatlı, hoş.
bana gerçek bir mücadele göster.
Hmm, şimdi buna hiç girmeyeyim. Bunu bir el keselim biz.
Her hatadan ders al.
Bir oyna. Aha. Oo. Tamam. Sıkıntı yok. Şimdi ne olacak? Yok. Şimdi ne olacak?
Bir düşmanı katletti.
Hayır, ne yaptı ya? Oo, şimdi buraya şey gelir. Nata gelir abi, şu minyonu ben içeride keseyim. Tamam, çık. Alice de çılgın ya.
Ya Alice de çılgın ha. Kanka bence kaplumbağayı alın ya.
Toplan.
Yani mide o kadar darlıyorsunuz güzel de.
Buraya kadar.
Tamam. Güzel. Kullansın babacığım, sıkıntı yok. Ben bunu her türlü keseceğim.
Klonumu çalan ninja. Gelin bakalım.
Güzel. Kanka ölmüyor ya. Sunun oyun başı hasarı düşük ya.
Başka yol yoksa
Ya tamam çık. Zorlamayacağım. Natalya'dan korkuyorum şimdi. Natalya'nın görüşü olmadığı için fazla baskın oynamak istemiyorum. Oynuyoruz mu kanka? Oyna bakalım. Senden bir el gidelim.
Arkadaşın katledildi.
maymun soyu tükeniyor.
Güzel. Tamam. Van Van ulti açtım. Açmasın abi, ben hiç o riske giremem. Şurayı alalım. Mit önemli abi. Gelsin alsın. Kim? Geldim. Geldim geldim geldim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Buraya girip uf. Oo. Ama kesin ya. Harbiden kesin onları ama ya. Kesseydik iyiydi. Araba çok zorluyorsun araba.
Kitabımda yenilmek yazmaz.
Tamam. Kaplumbağa fight'ını kaybettik. Sıkıntı yok. Şimdi Alice'in can çalmasını kırarız ya. O misilleme girmiş. Yalnız beni tekledi ha. Hey. Kanka kaçacağım mı?
Al gelin bakalım.
Güzel. Mis ya. Tertemiz. Şimdi Natalya nerede acaba? Natalya buralarda olabilir mi? Bir bakayım. Gireceğim kuleye de Natalya'nın görüşü yok. Ondan dolayı aşırı zorlamaya girmek istemiyorum. Bizim A D C'yi düşürüyorlar sürekli ya.
Başka yol yoksa kabul edeceğiz.
Güzel. Şimdi bir tane şey ver abicim sen bana. Ben şu mide gideyim.
Takım arkadaşın katledildi.
Fight'a gitmeyeceğim.
Kadar. Düşman katledildi. Takım arkadaşın
Şu boşluktan istifade midi açabiliriz diye umut ediyorum.
arkadaşın katledildi.
Lane'imi saldım da.
Buraya oynasak açabilir miyim diye. Açtık burayı ya. Tamam, bura açıldı. Sıkıntı yok. Ha, Basif'in gitti ya, kurbanın olayım. Güzel, midi açtık babacım, çok iyi. Çok iyi. Ne oluyor? Lan nereye gitti pardon. Bizim ultinin. Ara sıra benim telefondaki fokus sıkıntısından dolayı arkadaşlar böyle çılgınlıklar olabilir. Güzel, mis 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 mis. Tamam, ben aşağıya açmaya gidiyorum abi. Daha orada
Kuleniz yıkıldı.
hiç zorlayamam. Nata şimdi beni kesebilir bu arada. Şöyle aşağıya açtı.
Kitabımda yeni.
Biz midi açtık. Adamlar aşağıya açtı. Hı hı, güzel. Şöyle farmımızı yapmaya devam ki.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu lane'imizi açalım babacım. Alice orada. Louis orada.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi sürekli fight atıyorsun o zaman ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Şu kuleyi açalım da. Biraz kule açmaya oynayalım babacım.
Takımın
Güzel, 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 güzel. Burayı bir tur daha açabilir miyim diye. Şöyle biraz hasar vursak. Tamam, çıkalım. Şimdi Nata'sı gelir, şeyi gelir. Fazla da zorlanmak istemiyorum. Bak, Vexana gelmiş.
Her hatadan ders almak lazım.
Güzel. Alice geldi. Çık abicim.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka zorlayacağım mı ya? Yani zorlayacağım mı harbiden? Bunu anlamadım da. Şimdi ver babacığım ikinci baltayı.
Klonumu çalan ninja buralarda mı?
Şey, Alice için bir tane zırt delme koyayım mı acaba? Onun şeyindeyim ben şu an, onun olayındayım da.
Maymun soyu tüken.
Tamam. Alice kar sopasını çıkmadan benim onu kesmem lazım. Kanka cidden mi ya?
Takım arkadaşın katledildi.
Hmm, misilleme, misilleme beni etkiliyormuş ha. Tamam.
Arkadaşın katledildi.
<coughs> Güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok babacım.
Takımın bir kule yıktı.
Demek ki asil misillemesini bastığı anda kaçacağız abi. Yani boşu boşuna kendimizi kesmeyi denemeyelim. Yani ben Alice'in misillemesini şey yaptım da hmm, kar sopasına çıkmış. Abi aşağı lane'i açacağız. Onda sıkıntı yok. Bir tane de zırt delme koyarım. En son en son bir tane fantom koyarım var ya. Üf, harika, müthiş oluyor. Müthiş müthiş. Arkadaşlar sizin de video hoşunuza giderse şöyle bir iki dakikalık zamanınız varsa kanalıma like atıp abone olursanız beni çok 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 mutlu edersiniz ya.
Takım arkadaşın
Yani Moskov ne yapıyorsun kardeşim ya? Şurayı bir açalım. Ben kule açacağım abi. Kule abi ben Sun'la kule açma görevini yapacağım. Lord varken fight'a giriyorsunuz ya. Aferin size. Şimdi adamları çekelim. Güzel, orada ikide iki attımlar. Ben burayı
buraya kadar.
şimdi Van Van'ı buraya çekeriz, en azından kulenin pasifini alırız ki gelir o zaten buraya. Kulenin pasifi bir patlasın. Güzel. Tamam ya, çok iyi. Lord'a giremez zaten.
Kitabımda yenilmek
Tamamdır. Kuleyi açtık. Güzel oldu. Şimdi üst kuleyi de açacağız. Abi kulelere oynayın arkadaşlar. Kuleye oynayın. Kule önemli ya.
başka yol yoksa kabul edeceksin.
Tamamdır. Saber orada. Ben şimdi Alice'i kesmeye gidebilirim. Çünkü o da inat edecek. Kuleye oynayacak.
Her hatadan ders almak lazım.
Şöyle yapalım. Güzel. Şimdi bir tane zırh delme versen bana.
Klonumu çalan ninja buralarda mı?
Tamam mı? Ne kadar farm o kadar iyi be. İyi abicim. Farmda öne geçmemiz bizim için kârdır ya.
Katledildi. Kuleniz yıkıldı.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Abi çok zorluyorsunuz ya bak.
Takım arkadaşın katledildi. Kuleniz yıkıldı. Bir düşmanı katletti.
Güzel. Ormancılarını düşürdük. Çok iyi.
Lazım.
Çok iyi abi, çok iyi. Abi Lord'da kim var bunun adı? Bir.
Maymun soyu tükenmez.
Ana canına bak la. Bir can bir can. Böyle pusarak oyun mu oynayacaksın? Kesin lan onu. Kes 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 kes. Çok iyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Thamuz. Gerisi sende koçum. Güzel.
Düşman katledildi.
Alan Thamuz onu da kes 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 kes. Güzel. Thamuz'cum Lord'a gir.
Klonumu çalan ninja buralarda mı?
Bunu kesemezsin. Lord'a girsene ya. Lord'a gir abi. Güzel. Saldır Lord'a lo. Şöyle farmlayalım abi. Farm K, devam K, sun K ya. Şunu alayım. Saldırın şu Lord'a ya. Giremez ki. Tamam. Bassın bas. E, hepsini bastın şimdi. Güzel. Bunları keserler şimdi. Thamuz kesmen lazım bu arada. Kesemezsen zorlama. Çık çık. Tamam, geri çekil. Geri çekil, geri çekil. Sıkıntı yok abi. Bakayım. iki K şeyden üç K. Alice'den yedi yüz şey falan.
Kitabımda yenilmek yazmaz.
Natalia. Natalia.
Yoksa
Ben şimdi burayı ittireceğim, tamam mı? Kanka Lord'u almaları olmadı bak. Erken. Çok uzattık oyunu ya.
bana gerçek bir mücadele göster.
Güzel. Şimdi burayı ittirelim. En azından kuleleri bir tık açalım.
Gelin bakalım.
Arkadaşın katledildi. Katledildi. Bir düşmanı katlettin.
Nata hiç atlayayım bilmiyorum babacım sen ya. Hiç bilmiyorsun hiç.
Takım arkadaşın katledildi.
Geliyorum. Onun ultisini alın. Allah Allah.
Maymun soyu tükenmez.
Kuleniz yıkıldı.
<clears throat> Hmm, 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 hmm. Moskova azıcık vursan kanka oyunu kazanacağız. Vuramıyorsun. Kaybediyoruz. Tam sonu keserse güzel. Çok iyi.
Klonum gelin bakalım.
Gel. Kaçıyor kanka ya. Ya. Adam pasa kaçıyor anasını satayım. Lord var. Toplan. Lord'u alacağız.
Her hatadan ders almak lazım.
Bizim Lord fight'ını bir şekilde kazanmamız gerekiyor. Güzel. Şu Lord'a saldırın. Tamam. Oyna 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 oyna. Güzel. Saldır abi. Saldır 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 saldır.
Yol yoksa kabul et.
Güzel. Tertemiz babacığım ya. Tertemiz.
Bir mücadele göster.
O Alice'e bak. Benden fazla farmı var ha. Şurayı şöyle Lord çıksın öyle ittireceğim de. Bam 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 bam. Nata gelir mi acaba? Moskova gelir mise bize de gelir.
Kitabımda yenilmek yazmaz.
Tamam.
Gelin bakalım.
Ama her türlü keserdim. Ya pasifi var ya. Şimdi ben burayı ittireceğim. Tamam mı? Lord çıksın diye. Özellikle burayı.
Arkadaşın katledildi.
Ya Moskova kardeşim benim.
Maymun soyu tükenmez.
Bir kuleyi yıktı. Katledildi.
Bana gel, gelin bakalım.
Çıkalım. Çıkalım. Çık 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 çık. Gir oyna lan, hiçbir şey yok lan.
Bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Oyun biter zaten. Kuleye vur. Kuleye vurun bitsin lan.
Arkadaşın katledildi.
Takımın bir kule yıktı.
Güzel.
Bir kule yıktı.
Yani kuleleri açtık. Lord'u ne kadar ayakta uzun süre tutarsak bizim için o kadar karlı oldu yani. Yani Alice'in misillemesi sayesinde adam o şey oldu ya. Sıkıntı yok abicim. Bak şu an on iki sekiz yüzdeyim. on dört K Thomas'umuz var. Şu an farmı değil. Şu an piki iyi olan kazanacak. Ya da haritayı iyi hakim olan. Ama biraz uyanık olun bak. Düşman kayıp. Gerçi şu an haritanın görüşünü aldık her türlü bizde de.
Başka yol yoksa kabul edeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Yani Moskova. Göz göre göre de abicim ya. Güzel. Bizim ulti onu kovalasın.
Kitabımda yeni.
Bizim Lord almamız lazım bu arada ya.
Gelin bakalım.
Hiç zorlamayacağım. Hiç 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 hiç. Çünkü kaybedeceğiz.
Düşman katledildi.
Güzel. Şu Alice'in misillemesini basmasını bekliyorum.
Takım arkadaşın katledildi.
Al bakalım.
Güzel.
Saldırı altında.
Şimdi Van Van ultiyi açarsa bizi üzer.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka girme be. Oho, oraya ben nasıl gireyim? Yok bitirtmem ben şimdi.
Bizce buralar.
Şöyle bir şey yaparız. Tamam mı? Güzel. Tamam, bitir, bitirirler.
Kuleniz saldırı altında.
Ders almak lazım.
<clears throat> Moskova azıcık oyna kankacım. Lord'u çalabilir miyim ona bakacağım. Ormancılar yok. Çalabiliriz aslında ya. Dur bakalım.
Gelin bakalım.
Oha oha. Oo, kanka baksana ana baksana. Ya Moskova an...
Düşman lordu katletti.
Abi sövmeyeyim diyorum, sövmeyeyim diyorum. Savunun bari ya. Alice misillemesini açmış. Geri çekil lan. O keser abi sizi. Boşu boşuna misillemeni basıyorsun. Lord geliyor bak Lord. Toplanın.
Kuleniz yıkıldı.
Bu Vexana'nın ultisi sürekli dönüyor. Kitap çıkmış. Hmm, full
Kitabımda yenilmek yanlış.
Takım arkadaşın katledildi.
büyü şeyi çıkmış. Abi şaka mısınız ya? Bunu önde tutabilir miyim diye baktım da. Sıkıntı yok.
Üst kuleniz saldırı altında yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Abi girip oynasanıza.
Üstünüz saldırı altında katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Güzel.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Yani yapacak tutamıyorlar abi Moskova ya. Ne kadar kötüsün Moskova ya.
Bozgun.
Abi vallahi Moskova çok kötü kanka ya. Yani bir kere de iyi bir A D C gelse şaşardım zaten. Yapacak bir şey yok. Yani elimizden geldiği kadar oynadık ya. Moskova kötüydü kanka, baksana adam ölmekten anasını satayım. Oyun oynayamadık. Yapacak bir şey yok hacım. Yani bu kadar kötü Moskova'da anca bize denk gelirdi. O da gelmiş zaten. Neyse, neyse arkadaşlar, son videomuz buraya kadar olsun. Umarım video hoşunuza